Bir gün baktım ki madde diye bir şey yok. Öyle artık yani uyuyamadım ya. Sabaha kadar uyuyamadım. Yok, alenen madde yok. Yani şey olarak var, gölge varlık olarak var. Alenen yok. O zaman her şey beynimizin içinde yaratılıyor. Bilgisayar, televizyon falan. Hani televizyon fabrikada yapılıyordu? Baktım ki Allah yapmış televizyonu. Saati Allah yapmış. Şimdi Allah'ın varlığının delilini böcekte, kuşta aramak ayrı. Saate baktığımız zaten net anlaşılıyor. Bir saate baktım bitti. Yani ikinci ihtimal yok. Ha, iman ne derece oluyor? %100. %100 iman. Yani öyle hani ilmel yakin falan, hakkul yakin iman oluşuyor. Net. Kesin. Yani kendi varlığına emin olduğun gibi emin oluyorsun. Şimdi tamam, Allah'ın varlığı hemen görülüyor. Atomun yapısına bakıyoruz. Adam saniyede 100.000 tur atıyor. 100.000 tur. Hangisinin nereden daha önce geçeceği belli değil. Son anda karar veriyor. Yani son anda karar veriyorlar dönerken. Yani <laughs> çok acayip bir şey. Son anda karar veriyor. Kendi kafasına göre karar veriyor her birine. Kendi göresine karar verdiğinde peki 15 milyar yıldan beri bir kere başkasına çarpmış mı? Yok. Hiç çarpma yok. Çarpsa kainat çöker. Yani çarpma olsa kainat çöker. Çarpma yok. Düşündüm ya dedim, şimdi bir elektron içinde bir alem varsa o zaman ne olmuş oluyor? Allah'ın büyüklüğü. Biz nelerle uğraşıyoruz dedim ya. Olayın büyüklüğüne bak yani. Değil mi? O zaman ben olayın büyüklüğüne kilitlendim. Yani herkesin de böyle olması lazım. Makul olan budur. Yani bunun dışında bir hayat anlamı olmaz. Yani en doğrusu budur. Ha, bu olduğunda bütün dünya insan emrine giriyor. Gayet sakin, yavaş yavaş insanın emrine giriyor.